Değerli dostlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Rektörlüğü tarafından gelen yeni atama kararı hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım. Bunların bilgisini zaten ben Telegram'dan, Instagram'dan veya işte YouTube'un gönderiler kısmından sizlere paylaşıyorum arkadaşlar. Zaman buldukça da YouTube'da video olarak da paylaşıyorum. Yani elimden geldiğince bütün mecralarda sizlere duyurmaya çalışıyorum. Birçok kişi de aslında hani bazıları sosyal medyayı, Instagram'ı, Telegram'ı kullanmadığı için de bu şekilde herkese ulaşmaya çalışmış oluyoruz arkadaşlar. Lütfen sizlere uygunsa başvurularınızı yapın. Değilseniz de diğer tüm atamadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlarım. Evet, online başvuru olacaktır. Oraya gitmenize gerek yoktur. Lise, ön lisans, lisans için ayrılmış olan bazı kadrolar mevcuttur arkadaşlar. yirmi üç Mart tarihinde başlamış olup yedi Nisan tarihinde sona erecektir. yedi Nisan'da başvurunuzu yapamıyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Pekala, bunun haricinde hangi dalda atama olacak veya başvuru genel şartları nelerdir? Tek tek bunların üzerinde biraz konuşmuş olalım. Evet, genel şartlarında sizler altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memuru Kanunu'na uygun olmanız gerekiyor. Ben bu linki yorum kısmına sabitledim. Rahat bir şekilde bu sayfaya erişim sağlayacaksınız. Çeşitli K H K ile kamu görevinden çıkarılmamış olmanız, emeklilik, yaşlılık aylığı almıyor olmanız gerektiğini yazmış durumda arkadaşlar. Diğer kısımları sizler okursunuz. iki bin yirmi iki yılı K P S S P üç, P doksan üç ve P doksan dört yani lise, ön lisans, lisanslar başvurusunu yapabilecektir arkadaşlar. Başvuru şekli resmi gazetede yayınlandığı günden itibaren, bugünden itibaren on beş gün içerisinde online olarak şu link üzerinden, linki de bıraktım. Şu link üzerinden rahat bir şekilde ulaşım sağlayabileceksiniz. Başvurunuzu yapmış olacaksınız. Başvuru için gerekli belgeleri de yazmış durumda arkadaşlar. Veya başvurunun sonuçları değerlendirilmesi ise herhangi bir şekilde yazılı veya sözlü sınav yapılmadan direkt puan üstünlüğüne göre atanmış oluyorsunuz. Deneyim şartı istemiş olduğu veya eczacı dalındaki atamalar puan olmadığı için arkadaşlar ön görüşmeye çağırıyorlar. Bu şekilde sizler atanmış oluyorsunuz eczacı dalında, bilginiz olsun. Bunun haricinde diğer tüm kadro ve pozisyonlar için linki bıraktım. Diğer tüm ilanlar veya Telegram, Instagram, YouTube hesabımızdan da bizleri takip edebilirsiniz. Şimdi hangi dalda atama olacak onların bilgisini hızlıca vereyim. Destek personel temizlik görevlisi ataması olacaktır. Erkek kadın başvurusunu yapabilir. Laborant, röntgen teknisyeni ataması mevcut. Sağlık teknikeri, tıbbi sekreter düzeyinde alımlar mevcuttur. Veya anestezi teknikeri düzeyinde alımlar mevcut. Sağlık teknikerinden yine E G G teknikeri, elektrofizyoloji, ön lisans mezunları başvurusunu yapabilecektir arkadaşlar. Veya bunların dışında ağız ve diş sağlığı, diş protez teknikeri, tıbbi laboratuvar teknikeri veya bunların dışında veteriner sağlık teknisyeni, biyomedikal teknikeri ataması mevcuttur bilginize. P doksan üç yani ön lisans mezunları başvurusunu yapabilir.
Veteriner hekim, eczacı ataması, destek personeli düzeyinde sıhhi tesisat, temizlik görevlisi, elektrik elektronik, ses ve görüntü veya diğer alımda farklı orman fakültesine çalıştırılmak üzere yine temizlik görevlisi, elektrik elektronik alımları mevcuttur. Diş hekimliğine çalıştırılmak üzere büro memuru muhasebe düzeyinde atamalar olacaktır P doksan üç puan türüyle. Yine P doksan üç puan türüyle sizler en az altmış puana sahipseniz büro memurluğuna başvurunuzu yapabileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlar. Veya sıhhi tesisat düzeyinde temizlik görevlisi ataması mevcuttur. Farklı farklı alımlarda yerlerde atamalar olacaktır. Tıbbi sekreterler, bakım onarımlar veya bilgi işlem sisteminde veya bunların dışında yine tekniker düzeyinde alımlar olacaktır sevgili arkadaşlarım. Ben bu linki demiş olduğum gibi yorum kısmına sabitledim. Rahat bir şekilde hepsine erişim sağlayacaksınız. Diyetisyen ataması mevcuttur. Psikolog ataması yine mevcuttur sevgili arkadaşlarım. Tıbbi sekreter ataması da olacaktır. Veya büro memurları, muhasebe düzeyinde mütercim tercüman, şoför ataması da mevcuttur sevgili arkadaşlarım. Uygunsanız başvurunuzu yaparsınız. Değilseniz de diğer tüm atamadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.